Bu bölümde JDBC kullanarak, yani Java'dan veri tabanına nasıl bağlanılır onu anlatacağız. Burada anlatılacak konular sürücü, konumlandırıcı yani URL, kullanıcı, şifre. Bunları kullanarak bir veri tabanına bağlanıyoruz. Yapacağımız işlem aslında çok basit. Veri tabanına senin adın ne diyeceğiz. Bunu yapabiliyorsak artık bundan sonra herhangi bir SQL'i çalıştırabiliriz, sonuçlarını alabiliriz. Yani JDBC'de ne varsa onları çalıştırabiliriz. Kitaplardan da ya da internetten de bulduğunuz örnekleri çalıştırabilirsiniz. Ancak bağlanmayı bilmek lazım. Eğer bağlantı olmazsa hiçbir şekilde çalışma olmaz. O yüzden sadece bağlantı yapan örneği anlatacağız. Ondan sonra da işte bağlantıyı kullanarak neler yapabileceğimize bakacağız. Bir proje başlatıyoruz. Yine bu bölümde Java Class Library'lerle devam edeceğiz. Bu tür bölümlerde, veri tabanı programlamalarda. Bunun nedeni Java veri tabanının hem masa üstünde hem de web'de kullanılması. Dolayısıyla bu ikisinden bir tanesini seçip ondan anlatmak doğru değil. Sadece veri tabanına bağlanmayı anlatacağız. Sonra veri tabanına web'ten nasıl bağlanılır, işte masa üstünde bağlanılır konularına geleceğiz. Ama bu bölüm, bu grup sadece veri tabanına bağlanmayı içeriyor. Proje konumu olarak yeni bir yer belirliyoruz. Hemen buraya giriyorum. Tabi buradan da seçebilirdik ama ben daha kolay olduğu için bunu tercih ettim. Database Programming 0 0 0. Oluşturuyoruz projeyi. Bir class oluşturacağım. Adı Connection Test olacak. Çünkü temelde yapacağımız şey Connection'ı kurmak. Yanlış girdim. Connection Test yukarıya, paket aşağıya, com Godoro Database. Paketin ismini JDBC verelim.
Çünkü JDBC anlatıyoruz. Başka veri tabanı türleri de var. Bir sınıf oluşturduk. Veri tabanına bağlanmak için yapmamız gereken ilk şey sürücüyü yüklemek. Sürücü yüklemek demek aslında Java'da bir sınıfı adıyla yüklemek demek. Adıyla yüklemek de şöyle for name demek. Buraya da sürücünün uzun olarak adını yazmak gerekiyor. Adıyla yüklemek bir sınıfı, sınıf class diye bir class var. Onun içinde for name diye bir yöntem var. Git şu sınıfı adıyla yükle diyor. Burası karışık, başka fazla bir yerde de kullanmıyoruz. Çok ileri bir konu. Ama sonuçta böyle yapılıyor. Direkt böyle yapıyoruz. Çok fazla düşünmemize gerek yok. Class not found exception fırlatıyor. Her veri tabanının bir driver adı var. MySQL'inki com MySQL diye gidiyor. Nereden bulacağız? Google'dan arıyorum. MySQL JDBC driver name ya da class diyor. Şurada ilk seçenek doğru. Tıklayalım. Oradan copy paste edeceğim. Bunu kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Yanlış yazarsanız bir tanesini yanlış yazalım. Zaten hata gelecek. Diyecek ki class not found. Ama şimdi doğru yazacağım. Yine hata gelecek. Yine bulamayacak çünkü. Şimdi sorun şu. Java her veri tabanına bağlanabiliyor ama her veri tabanının driver'ını Java ile birlikte yüklemiyorlar. Sen hangi veri tabanına bağlanacaksan MySQL, SQL Server, DB2, Oracle, onun driver'ını yüklemen gerekiyor. Yüklemek nedir? Aslında yüklemek bu. Fakat bulamıyor bunu. Sistemde böyle bir sınıf arıyor, bulamıyor. Bunun için birkaç yol var. Bunlardan bir tanesi NetBeans zaten MySQL'i tanıyor. O yüzden Add Library diyerek Libraries bölümünde, tekrar yapıyorum, Libraries bölümünde Add Library diyerek burada MySQL'i driver'ı eklemek. İkinci bir yol, Herhangi bir şekilde indirdiğiniz, internetten de bulabilirsiniz. Driver'ın path'ini buradan gösteriyorsunuz. Bakalım. C'nin altında, Program Files'ın altında MySQL 5 kurduğumuz versiyon MySQL 5'ti. Buluyorum. MySQL'in altında. MySQL'in altında zaten şeyde geldi. Şurada C Connector C kütüphanesi geldi. Bunu da bir yerden bulup, internetten bulup kurduğunuzda varsa koyabilirsiniz. Seçiyorum. Open diyorum. Artık library'leri ekledi. Size her geliştirme ortamında geçerli olabilecek bir yöntem söyledim. Sonuçta library demek sizin projenizin kullandığı kütüphane. Yani sınıflar demek. Bunun içinde de bir sürü sınıf var işte. Database'e bağlanmak için. Artık run dersem hata vermeyecek. Demek ki driver'ı bulabiliyor. İlk aşama buydu. En zorlarından bir tanesi. Yapmamız gereken class for name diye şu kodu yazmak. Hiç düşünmeye gerek yok. Böyle. Her database için değişik sadece. Google'da bakarsak aynı şeyi Oracle JDBC driver name dediğimizde birkaç versiyon olduğu için onları da kolay bulamayabilirsiniz. İşte güzel bir sayfa var burada. Bütün driverları adlarını söylemeye çalışmışlar. Oracle Thin Driver şöyle bir driver varmış. Oracle.jdbc.driver.oracle driver. İşte DB2'ya bağlanmak için com, IBM, DB2 öyle gidiyor. Bunların hepsi Microsoft'un veri tabanına bağlanmak için. Bunu sanırım yanlış yazmışlar. Bu şekilde bu WebLogic'ten nasıl bağlanmayı anlattığı için o şekilde yazılmış. Normal şartlar altında birkaç tane yöntem var. O da şu. Com JDBC SQL Server. Bu adlar tabi öğreneceksiniz. Bunu yapacak bir şey yok. Hangi veri tabanını kullanıyorsanız o veri tabanının driver'ının ne olduğunu öğreneceksiniz. İkincisi, driver'ı öğrendik. Tamam, MySQL'e bağlanacağız ama hangi veri tabanına? Şimdi bizde tabi bende iki tane var en azından. Eski MySQL var, yeni MySQL var. Artı benim makinemde de olmayabilir bağlanacağım şey. Uzak bir yerde de olabilir. Bu durumda uzaktakine bağlanmak için onun adresini vermek gerekiyor. Yani konumunu söylemek gerekiyor. Onun bir formatı var. Ben onu URL dendiği için URL diyorum. Şuraya o formatı yazacağım. Yine Google'da arıyorum.
Az önceki şeyde de vardı ama MySQL JDBC URL nasıl yapılır? Birkaç tane açıyorum ki direkt çıkartmıyorlar. İşte burada anlatıyor. İşte örnek veri tabanı olan Sakila'ya nasıl bağlanırsınız? Ben bunu kopyalıyorum. Ama şunun önemi yok. Ben kendi veri tabanımın adını yazıyorum. Godoro DB. Localhost kendi makinemde olduğu için localhost yapıyoruz. Ama uzaktaki bir makineye bağlanacaksınız. Örneğin bir hosting firmasından veri tabanı hizmeti alıyorsunuz. O zaman onun IP'sini yazacaksınız. Tabi erişim için ayarlamalar gerekebilir. Onun dışında da portunu yazdım. 3306. Normal şartlar altında 3306'da çalışıyor çünkü MySQL. Bunlar da standart. Bir kere yapacaksınız, bir daha da yapmayacaksınız. Zaten şu anda bağlanacağız. Bir daha da copy paste edeceğiz bu yaklaşım. Bir user gerekiyor. Veri tabanları root'la kullanılır. Ancak bu kendi makinemde kurduğum için böyle. Eğer bir yerden barındırma servisi alıyorsanız orada root şifresini size vermiyorlar genelde. Eğer bütün makine sizin değilse. Size bir kullanıcı veriyorlar. Veri tabanında bir kullanıcı açıyorsunuz. Kullanıcı da genelde işte kendinizin belirlediği bir ad oluyor. Başında da bir örnek olabilir. Onu yazacaksınız. Şifremiz de benim şifrem Godoro. Siz artık ne belirlediyseniz girişte o. 4 tane bilgi: driver, URL, user, password bir veri tabanına bağlanmak için yeterli. Veri tabanına bağlanmak için connection diye bir yapı var. Birkaç daha yolu da daha var. Başka yollar da var ama bunu kullanın. En basiti bu. Connection sınıfını tanımıyorum diyor. Ampul aracılığıyla import edeceğim. Yalnız kesinlikle şu com MySQL JDBC Connection'ı import etmeyin. Zaten diğerleri saçma. Alakası yok çünkü bizim yaptığımız. Ama bu sanki alakalı gibi gözüküyor. Çünkü biz MySQL kurduk diye. Bunu yaparsanız hem kod çalışmaz, olur da çalıştırmayı başarsanız sadece kodunuz MySQL için çalışır. Biz genel erişecek kodu yazıyoruz.
Gerekli importları yaptık. Hala bir exception ampul yapıyor. Çünkü exception için. Exception'ı da hallettik. SQL exception. Hataları şimdilik yakalamıyorum. Sonuçta try catch içine almak gerekiyor. Connection aldık. Sonra mutlaka connection'ı kapatmak gerekiyor. Bunu unutursanız programınız çalışır. Fakat veri tabanını öldürebilirsiniz. O kadar çok connection açık kalır. Bir süre sonra veri tabanı yoğunluktan çalışmaz hale gelebilir. Çünkü askıda kalan bir sürü connection var. Yeni isteklere yanıt vermeyebilir. Tabi bunun önlemlerini alıyorlar ama ne kadar alsalar bir süre sonra devreye giriyor önlem. Yani kopuk connection'ları kopartma. Kimse kapatmamış, bari ben kapatayım diyebilir ama normal şartlar altında sizin mutlaka kapatmanız lazım. Bütün yazacağınız kodlar connection açmayla kapama arasına yapılmış. Bazı dillerde açmak diye bir komut var. Java demiş ki get connection dediğinde ben açık veririm sana. Eğer almayacaksan, açmayacaksan alma. Yani open diye bir şey yok. Direkt ne zaman bağlanacaksan o zaman aç. Yok, bağlanma bir şekilde sonradansa buraya noktalı virgül yapıp arada ne yapacaksan yap. Bla bla. Burada connection'ını aç. Eğer connection'ı tanımladığın yerle gerçekten açtığın yer farklıysa. Ama bizde öyle değil. Bütün operasyonları veri tabanına yazma okuma operasyonlarını bunun içinde yapacağız. En basit operasyon veri tabanına adın ne demek? Biraz kodu uzun ama hiçbir SQL gerektirmiyor. Veri tabanı connection'dan get metadata diye bir yöntem var connection. Yani veri tabanı hakkında, bağlantı hakkında bilgi al. Metadata bilgi hakkında bilgi demek. Veri hakkında veri. Türkçesini öte veri diye öneriyorum ama başka isimler koyanlar da olabilir. Çünkü meta öte demek. Yani verinin ötesi. Get database product name. Şimdi Run diyeceğim. Eğer veri tabanının ismini MySQL olarak ekranda görebilirsem, ki gördüm. Demek ki veri tabanına bağlandım. Tabi bu bağlantı pek mantıklı bir iş yapmıyor. Gidiyor. Veri tabanına adın ne diyor. Bu da adı dönüyor. Demek ki veri tabanı çalışıyor. Driver yüklenmiş. URL doğru. Username doğru. Password doğru. Bizim veri tabanına bağlanmak için herhangi bir engelimiz yok. Ne firewall'dan ne bizim tarafımızdan ne de veri tabanı tarafında bir engel yok. Bunların hepsi şu anda çalışıyor demektir. Bunu başarabiliyorsanız bundan sonra veri tabanıyla çalışmaya başlayabilirsiniz. Başaramıyorsanız veri tabanının açık olup olmadığını kontrol edeceksiniz. Driver'ı doğru yükleyip yüklemediğinizi kontrol edeceksiniz. İşte URL'i doğru yazıp yazmadığınızı kontrol edeceksiniz. Çok fazla bileşen var hatalı. Mesela şifrenin olup olmadığını, şifrenin doğru olup olmadığını kontrol edeceksiniz falan. Gittikçe gidiyor. Yani çok olasılık olabilir yanlış. O yüzden bu kısım biraz sorunlu. Veri tabanını kurmak bir sorun. İkincisi Java'dan bağlanmak bir sorun. Bu şimdiye kadar anlattıklarım o kadar kolay değil. Çok sorun çıkıyor. Ama her tür soruna da burada çözüm bulamıyoruz. Çünkü sorunun kendisini burada yaratmak oldukça zor. Driver'ı yanlış yazmayı yarattım. Gittim. Gideyim. Veri tabanını kapatayım. Sırf sorun yaratmış olmak için. Servislerden servis olarak çalıştırıldığı için. Servis olarak çalıştırılmasaydı başka durumlar da var. Açma kapatma farklı. Örneğin eğer WAMP çözümleri, Apache, MySQL, işte PHP gibi çözümler yaptıysanız onların veri tabanıyla da çalışabilirsiniz. Sorun değil yani. Burada stop diyeyim. Veri tabanı kapansın. Kapandığında erişmeye çalıştığımda bu hata gelecek. Communications Link Failure. Yani iletişim bağlantısı başarısızlığı. Kısacası bağlanamadım diyor. Detaylı bir şekilde anlatmış. Driver herhangi bir paket, veri paketi sunucudan alamadı. Açıyorum tekrar sunucuyu. Burada start'ı görmüyorsanız servislerde hangi MySQL kullandığınıza göre değişiyor tabi. Burada start'ı görmüyorsanız demek ki veri tabanı açık değil. Şimdi açtım.
Veri tabanı MySQL. Bağlanmış olduk ve sunucu verdi bize. Bunlardan her birinde her bir hatayı yaparsanız, herhangi birinde hata yaparsanız, mesela GodoroDB'yi yanlış yazdım. Gittim Sakila bıraktım. Bağlanır ama doğru çalışmaz. Bu en kötü hata. Ama yanlış yazdım diyelim. Böyle bir veri tabanı yok diyor. Hata mesajları oldukça anlaşılır. Yani olabildiğince anlaşılır yapmış. Tabii siz anlamıyor olabilirsiniz. Bu biraz deneyimsizlik nedeniyledir. Ama anlaşılır yapılmış. Bakalım user'ı yanlış yazalım. Access denied for user. Yani erişim engellendi kullanıcı için. Kim için? Root DTG için. Root DTG diye biri yok çünkü. Şifreyi yanlış yazayım. Yine aynı şeyi dedi. Burada password ile ilgili bir şey var. Uyarı var ama password hatası. Yani her şeyi doğru yapmalıyız. Tabi bu driver'ı eklemesek ne oluyor onu görmüştük. Yanlış yazarsak da ne oluyor onu görmüştük. Her türlü hata olabilir. Ancak bunların hepsini doğru yazdığımızda artık veri tabanıyla çalışmaya başlayabiliriz. Bundan sonrasını bir kitaptan, internetten bularak örnekleri uygulayabilirsiniz. Biz temel örnekleri burada yapacağız. Tabi örneklerin sınırı yok. İleri örnekler için Google'ı ya da herhangi bir arama motorunu kullanabilirsiniz. Elbette yaptığımız örnekleri anlarsanız onları daha ileri örnekleri anlamak da kolay oluyor. Java'da database'e bağlanmak önemli. Ondan sonrası SQL dilini bilmek aslında. JDBC tarafını anlatacağız. Java tarafını anlatacağız ama asıl önemli olan SQL dilini bilmek. SQL dilini biliyorsanız burada anlatacaklarımız çok da zor değil. Bir şekilde bağlanacağız, veri alacağız ya da veri yazacağız.